Herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben böyle çiçeklerimi çekeyim dedim. Bu tavşan kulağı. O da kaktüsmüş. Onun adını bilmiyorum. Bunlar sukulent. Böyle bu da açacak. Tomur vermiş. Bu şakayak mı oluyor? Açmış o da. Burada da sukulent var. Burada da çam şey diyorlar buna. Kaktüsü, çam kaktüsü böyle. Bu da sukulentim. Şurada da var. Şöyle. Bu da böyle. Burada da var tavşan kulağı. Bu da mum çiçeğimiz. Böyle. Burada da var arkadaşlar. Bunlar da taş sukulent oluyormuş. Bir yapraktan ürettim ben bunu. Bir sürü yavru verdi. Var. Bakın arkadaşlar, bu da açtı böyle. Çok güzel oldu. Bu kaktüsüm açtı. Bunlar da açtı. Bu sukulentim de açtı. Şu gül gibi, aynı gül. Böyle. Burada kamkatım var. Geçen sene güzel değildi bu kamkatım. Ölmüştü. Bu sene dirildi maşallah. Burada da yılan kaktüsü mü diyorlar buna? O da herhalde açacak. Burada kekiğim var arkadaşlar. Kılıç çiçeğim, yeşil soğanım. Burada da var yine sukulentim. Burada da yine maydanozum, yeşil soğanım. Burada da maydanozum var. Yeşil soğan. Burada da biber çıkmış arkadaşlar kendiliğinden. Ve açacak da biber vermeye başlayacak da ayıracağım bunları. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Burada 2 tane bırakırım. Geri kalanını ayırırım. Öyle. Burada da var zaten. Bu da tesbih çiçeği oluyormuş arkadaşlar. Bu da tesbih çiçeği. Öyle. Burada da var yine sukulentim. Böyle. Pardon, burada da var. Daha bitmedi. <laughs> Bu da kırmızı açıyor. Bunu yeni ektim. İnşallah tutmuştur. Bu da yine aynı oradaki sukulentlerimden. Bu da aynı. Bu değişik. Rengi koyu bunun bayağı. Öyle. Arttırmak için buralara da ektim işte. Öyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.